Artık araba da ifşa zaten amına koyayım. Araba zaten ama etiket amına koyayım ya. Marş bassam polis düşüyor peşime, anasını sikeyim ya.
Sen plakayı söküyor musun peki şeyden çıkar?
Tabi tabi plaka yok oğlum üstünde şu an.
Ha,
Aa bak dik. Amına koyayım sikerim mazotunu ya. Nerede o? Nerede o? Amına koyayım.
Radyoda neşet altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim.
Sen o arabayla beni yaka, ben sikimi üç parçaya bölürüm amına koyayım ya.
geliyor arkadan.
Yoktan mı var edeyim? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim.
Ya geliyor geliyor.
Kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim. Yoktan mı var edeyim? Oh, bedenim bir hapishane, hatıralarınsa müebbet. Yokluğun felaket, görmedim böyle bir esaret. Unutuyorum nihayet, derken kopuyor kıyamet. Nasıl geldim bu hale, yine bana kaldı bu ihale. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrun? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim. Yoktan mı var edeyim? Yalvarırım yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz bana. Yalvarırım yaradana, açma bir daha yara bana.
Polisten kaçıyoruz abi.
Terliklerimle Gelsem sana.
Ya sürücülüğüne güvendiğim tek karakter şu an Ares zaten benim.
Ne kadar uğraşsak da olmaz daha. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin
Kanka keko moduna girmemde bir sakınca var mı?
Kankam istediğin moda girebilirsin.
Öyle diyorsun ama öyle olmaz ki böyle.
Yani istersen Yelkovan Remix aç, hiç sıkıntı yok.
<laughs> Ne?
<laughs>
O kadar da değil efendim, Allah Allah.
Yani istiyorsan ben sana açayım bir tane.
Sen en eğlencene başlayabilirsin kardeşim. Hayırlı işler.
Şimdi bunu birden mi tutuyorsun?
Ha?
Birden mi tutuyorsun?
Ha. Kanka taktik şu. Genelde 3 tane meskenim var benim ama istediğim sikimin keyfini neresi eserse orada tutuyorum.
Anladım anladım.
Şimdi şu yakında bir şeyler patlak verecek muhtemelen. Bir MC memsi çökmeye çalışmıştır herhalde, bir mevzular dönmüş.
Harbi mi?
Ha. Yani
Allah Allah.
çok da sorun olacağını sanmıyorum ama hayırlısı artık.
Yok ya, ne gibi bir sorun olabilir ki?
Kısmet tabi.
Dur bakayım şuna bir sorayım.
Ama bak Mahir, bir planım var.
Hah.
Kanka bir gün dur şunu halledelim.
Ablacığım iyi günler. Elimizde çok kaliteli bir şeyler var.
Hop. Abla bak.
Düşünürseniz hemen saralım.
Pişman etmez. Anan amı.
Amın oğlu diyeceksin. Bak nasıl istiyor hemen.
Çevir o ibneyi.
Bak nasıl istiyorsun hemen. Al bakalım şunu. Malı beğenmedi diyor.
Almıyorum. Ya siktirsin oradan amına kodumun karısı be.
Bak bak malı beğenmemiş benim malımı.
Ha. Bir planım var kanka. Şey yapacağım ya. Olur da bir gün patlarsak amına koyayım. Paket olursak draftını satacağım kanka.
Aha.
Bir tepsi alacağım. Kafayı gömeceğim ona. Allah'a emanetsiniz. Bari mutlu gidek amına.
<laughs>
Yavaş yavaş hop. Alo.
Ya bak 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 tipe bak.
Lan yavaş amına kodumun oğlum yavaş.
Ha, yok o bizde. Yine şey istiyor bizden. Yok devam et.
Ne dedikçi insanlarsınız ya. Ben anlamıyorum ya.
Yani bir gün birinde kapatacağım böyle kafayı.
Değil mi?
Bak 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 adam zaten iyi değil, gördün mü? Ne var ne yok dağıttı gitti bak.
İşte oğlum yani insanlar böyle.
Allah ya.
Kaç tane kaldı?
Kaç tane var? 5 tane. Ha polis. Bin bin.
Gel gel. Sen gel.
Devam ki.
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Kız evimizden aralıyız, deme kardeş yaralıyız. Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız, değme kardeş yaralıyız. Hayaletler Etrafımı ne desem ki anlamam.
Aynı uzaklaşın iptal oluyor zaten.
Artık son kararımı ne ödettireceğim bütün zararımı. Hayaletler sarmış etrafımı, kime desem ki anlamam. Ne şişirdim artık son kararımı, ne ödettireceğim bütün zararımı.
Hazır mısın kanka? Bir şey deneyeceğim de.
Hazırım hazırım. Hop hadi bakalım ananla mı? <laughs>
Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız.
Bak geri geliyor.
Evimizden aralıyız, değil mi kardeş yaralıyız. Bu gece zararlıyız, bir yere gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız, değil mi kardeş yaralıyız. Kime diyecek zararımı, nasıl bitirdim zamanımı? Kimler almış, kimler çalmış, geri getirin her anımı. Kime diyecek zararımı, nasıl bitirdim zamanımı? Kimler almış, kimler çalmış, geri getirin her anımı.
Yıkadıkça geçmiyor anıların izleri. Parçaladım peş peşe söylediğin sözcükleri. Pembe değil bu rüya, göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandı yüreğim. Hala niye severim, pişman hiç değilim. Sebebi de sorumsuz yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede bende o tarih? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede bende o tarih? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor.
Yıkadıkça geçmiyor anıların izleri. Parçaladım peş peşe söylediğin sözcükleri. Pembe değil bu rüya, göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmedim zaten yandı yüreğim. Hala niye severim, pişman hiç değilim. Sebebi de sorumsuz yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede bende o tarih? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Yel kovan, saatler geçmiyor. Sokaklar yel kokan, aşıkları bekliyor. Nerede bende o tarih? Şunun ettiğine bak, aşkın tarlasından ayrılık biçiyor. Pembe değil bu rüya, göre göre gerçeği. Konu değil ayrılık, bile bile seçmiyor.
<laughs>
<laughs> Abi şaka mı? <laughs> Hayda.
Nerede bende o tarih? Şunun ettiğine bak,
<laughs>
Kardeşim yani içimizdeki kekoyu da bu kadar tutmayalım ya. Bırak arabaya gel.
Kardeşim seviyoruz bu hayatı.
Biz senin arabayı piç etmeyek, boşuna aranma amına koyayım.
Okey okey, sıkıntı yok. Yelkovan Remix.
Tabi lan.
Tarlasından ayrılık biçiyor.
<laughs> Ya işte sicili falan ben de bozmamaya çalışıyorum. Şu şey güvenlik görevlisi muhabbetleri var. Geçen konuştuk.
Sikmişim sicili amına koyayım. Kim siker sicili ya?
Aha önümüzde. Sola döndü bak buradan. <laughs> Bak bak izle chat.
Radyoda neşet altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrunda? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim. Yoktan mı var
Bu şeyi çağırabilir ha, HSU'yu, haberin olsun.
Çağırsın bak şimdi. Çok acemiler çok.
edeyim. Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim. Yoktan mı var edeyim. Oh, bedenim bir hapishane, hatıralarınsa müebbet, yokluğun felaket, görmedim böyle
Oğlum tek başına lan, kıyamadım şimdi. <laughs>
bir esaret. Unutuyorum nihayet, derken kopuyor kıyamet. Nasıl geldim bu hale, yine bana kaldı bu ihale. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm. Kimin umrun? Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim.
Chat o zaman bir Ares kalp alalım bu sefer de ya. Harbi yani sağlam driver bu arada Ares.
Kendimi ziyan edeyim, istersen can edeyim. Yoktan mı var edeyim.
Bir cana benziyor.
Yok yenilerden bu ya.
Yeniden mi?
Çekirge.
Ha.
Eğitiyorum kanka bunları günlük.
Aferin çocuklar falan değil mi?
Yalvarırım yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz daha. Yalvarırım yaradana, açma bir daha yara bana. Terliklerimle gelsem sana, ne kadar uğraşsak da olmaz daha. Radyoda neşet altında Mercedes bedenim, beden değil yürüyen bir ceset. Ben de değilim bugün yar senden geçtim, küskün koştum, yoruldum düştüm.
Yeni playlistim var. Böyle yeni polisleri görünce açıyorum. Açayım mı onu da?
Vallahi aç kardeşim dinleriz yani. Oo. <laughs>
Kimin umrunda tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Kendimi ziyan edeyim, istersen can
Oğlum ne oluyor lan?
Anlamadım ki.
Ayıkmaya çalışıyorum şu anda olduğunu.
<laughs>
edeyim, yoktan mı var edeyim.
DJ Hakan Keleş Live.
Yok baktık duman aldım mı? Ufaktan bir kaçayım ben amına koyayım.
Büyük ihtimalle aynen yani bir kere falan dokunsa ufak bir sıkıntı yaşarız herhalde ya.
Çok da risk almaya gerek yok. Muhtemelen.
Çünkü ben de artık ezberledim biliyor musun?
Yok ben şimdi seni temiz bir yerde bırakacağım kankam, rahat ol.
Ha yok yok sıkıntı yok.
Kardeşim biz duman yanan arabayla 300 kilometre yol yapmıştım ben oğlum benim. Bak dumanı geçtim yanan arabayla amına koyayım.
Abra hoş geldin. Berat hoş geldin kardeşim. Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Ha anons geçiyor.
Ya anons geçmeseydi bak.
Vallahi. Kardeşim ne yapalım? Sendeyiz yani.
Seni bir yerde atacağım kanka, ben dikkati üstüme çekeceğim, rahat ol.
Okey, sendeyiz ya.
Seni kırmızıda duracağım kırmızıda.
Hı hı.
Kemerini çöz.
Okey çözüyorum ben ileride.
Al git.
Lan dünyanın en yavaş arabasını aldık bir de ya. Gökay da var ya. Gökay. Güzel rp yapıyor bu arada abi. Hakkını vermek lazım yani. Yok mu peki diğer arabayı alıp Ares'e yardım etmemiz amına koyayım? Tankı alıp bir tane remleyeyim. Şimdi herkes var yazacak değil mi? Ya.
Sevmesen de beni özledim sesini, git desem de yine gitmesen. Yıllardır çektiğim bu hasret mi çile mi, haram mısın bana bir bilsen.